<coughs> Metinden Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerinden hangisi çıkarılabilir? Metinden Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliği çıkarılabilir? Ayaklanma nedeniyle İstanbul'dan gizlice çekildiği belli olan şifreli bir telgraf alınır. Telgrafta adadayız, cümlemiz sıhhatteyiz denmektedir. Komutanlar bir anlam veremez ve onun düşüncesini sorarlar. Şifreyi okur. İstanbul'da olağan dışı olayların yaşandığını sezer ve daha önce gelen tüm telgrafları incelemeye alır. Vardığı sonuç İstanbul'da ciddi bir ayaklanmanın olduğu. Vardığı sonuç İstanbul'da ciddi bir ayaklanmanın olduğudur. Durumu Ordu Komutanı Mahmut Şevket Paşa'ya bildirir. Bir süre sürede açık haber gelir. İstanbul'da ayaklanma vardır. Ayaklanmayı bastıracak ordunun kurmay başkanlığına getirilir ve hareket ordusunun adını o koyar. 19 Nisan 1909'da Yeşilköy'e gelindiğinde Hareket Ordusu Komutanı Hüseyin Hüsnü Paşa'nın İstanbul halkına yayımladığı bildiriyi kaleme alır. Metinden hareketle Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğini çıkarabiliriz diyoruz. Ne yapmış? Gelen şifreyi çözmüş. Ayaklanmayı bastırmak için bir ordu getirmiş. Kurmay başkanı olmuş. Ordunun adını o koymuş ve Hareket Ordusu Komutanı Hüseyin Hüsnü Paşa'nın İstanbul halkına yayınladığı bildiriyi de o kaleme alır. Arkadaşlar bunların hepsi hangisidir? Bunların hepsi teşkilatçılıktır. Tamam mı? Hepsi teşkilatçılıktır. İkinci soru, buna göre yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nin Kafkasya cephesini açma nedenleri şunlardır. 77-78 Osmanlı-Rus Savaşı ile kaybettiği Elviye-i Selase, yani 3 vilayet, 3 sancak, Kars, Ardahan ve Batum'u geri almak, Orta Asya'da yaşayan Müslüman Türkleri Rus egemenliğinden kurtarmak, Turancılık idealini gerçekleştirmektir. Buna göre Rusya Doğu Anadolu'dan çıkarılmak istenmiştir. Arkadaşlar Rusya'nın Doğu Anadolu'dan çıkarılmak istediğini nereden alacağız? Kars, Ardahan ve Batum'u kimler işgal etmiş? Ruslar. Demek ki bunları geri alarak Rusları Anadolu'dan, Doğu Anadolu'dan çıkarmış olacağız. Orta Asya'da yaşayan Müslüman Türkleri Rus egemenliğinden kurtarmak. Yani Rus esareti altında Ruslara bağımlı bir şekilde yaşayıp giden Türkleri ne yapacak? Bir bayrak altında toplayıp özgürlüklerine kavuşturacak. İki de var. Üçüncü amaç ne? Turancılık idealini gerçekleştirmek. Bütün Türkleri bir bayrak altında toplamaktı. İtilaf devletlerinin Rusya'ya yardım götürmesi engellenmek istenmiştir. Bunun böyle ilgili bir bilgimiz var mı arkadaşlar? Yok. O zaman cevabım ne olacak? 1 ve 2 olacak. 2 Bursa. Üçüncü soru. Buna göre Almanya'nın hangisini amaçladığı söylenemez. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya Osmanlı Devleti'ni kendi yanında savaşa katarak yeni cephelerin açılmasıyla savaşı geniş alanlara yaymak ve yükünü hafifletmek, Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan faydalanmak. Neydi mesela? Osmanlı'nın jeopolitik konumu İngilizlerin sömürgelerine giden yolların üzerindeydi. Petrol bölgesiydi. Boğazlara sahipti. Bu nedenle jeopolitik açıdan önemliydi. Osmanlı halifesinin dini gücünden faydalanmayı amaçlamıştır. Halifelikten. Şimdi arkadaşlar yeni cephelerin açılmasıyla savaşı geniş alanlara yayma hangi fikirdir? Üzerindeki savaş yükünü hafifletmek. Kimin? Almanya'nın. O zaman buna ne diyeceğim? A ile eşleştireceğim. Geldim B'ye. Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan faydalanmak. Ne diyor? İngiltere'nin sömürgelerine giden bağlantısını engelleme. O zaman bunu neyle eşleştireceğim? C şıkkıyla. Osmanlı halifesinin dini gücünden faydalanmak, bütün dünya Müslümanlarını ayağa kaldırmak. Ne diyeceğiz o zaman? Bursa, İngiliz sömürgelerindeki Müslümanların ayaklanmasını sağlama. O zaman B'de var mı? Var. Geriye ne kalıyor o zaman arkadaşlar? Denizli şıkkı kalıyor. Kaybettiği toprakları geri alma fikrimiz var. Ama burada var mı? Burada belirtilmemiş. O zaman cevabım Denizli olacak. 3 Denizli. <clears throat> Dördüncü madde. Tabloda Selanik'in hangi özelliklerine değinilmemiştir? Farklı milletlerin bir arada yaşaması, işte Sırp, Yunan, Rum, Ermeni, Arap, çok uluslu olması, işlek bir limanın olması, basın yayın hayatının zengin olması, farklı fikirlere açık bir yer olması. Şimdi bakalım hangileri hangilerine gidiyor. Farklı milletlerin bir arada yaşaması neydi arkadaşlar? Sosyaldi değil mi? Bak bunu unutmayacaktık. Farklı milletlerin bir arada yaşaması sosyaldi. Çok uluslu olma yine sosyaldi. Etnik zenginlik de diyebiliriz buna. Tamam mı? Daha sonra işlek bir liman. Liman neyle alakalıdır? Ekonomiyle alakalıdır. Basın yayın hayatının zengin olması. Basın yayın sayesinde ne oluyor arkadaşlar? İnsanlar kültürel anlamda gelişmiş oluyor. Yeni fikirler öğreniyor. Farklı fikirlere açık bir yer olması. Mesela neydi? Fransa'da ortaya çıkan eşitlik, adalet, özgürlük, milliyetçilik kavramı Selanik'te çabuk bir şekilde yayılmıştır. Neden? Farklı fikirlere açık bir alan olduğu için. O zaman ne diyeceğiz? Kültürel diyeceğiz. Ne kalıyor geri arkadaşlar? Coğrafi konumla ilgili bir bilgimiz belirtilmemiş. Mesela bize deseydi ki Manastır'a yakın veya Belgrad'a yakın deseydi o zaman coğrafi bir özelliğinden bahsetmiş olur. Farklı milletlerin bir arada yaşaması sosyal, çok uluslu olma sosyal ya da etnik yapının zenginliği, işlek bir limanın olması ekonomi, basın yayın hayatı kültürel, farklı fikirlere açık olması yine kültürel arkadaşlar. Silelim bunu. Beşinci soru. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı hükümeti vazifesini yapamaz hale gelirse millet topyekün direnişe geçecek. Arkadaşlar bu topyekün kavramı çok önemli. Geçen sene çıktı bu sınavda. Sadece bu kavramı sordular. Haberiniz olsun. Topyekün hep birlikte demek. Tamam mı? Kadını, erkeği, küçük yaştaki çocuğu, herkesin milli mücadelede savaşması topyekün direnişe örnektir.
Osmanlı hükümeti vatanını koruyamaz ve istiklali sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli iradeden bahsedince ne gelecek aklımıza? Demokrasi. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Buradan neyden kastedecek? Eşitlikten. Manda ve himaye kabul edilemez. Burada neyden bahsediliyor? Tam bağımsızlıktan. Mebusan Meclisi'nin hemen toplanması ve hükümet işlerinin meclis tarafından kontrol edilmesi. Bu da neyle alakalıydı? Milli mücadele ile alakalıydı. <clears throat> Milli mücadelenin gerekçesi belirtilmiştir. Hangisinde belirtilmiş arkadaşlar? Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez diyor. Düşman işgaliyle ilgili bir şey var mı şu an? Yok. Devam edelim. Tam bağımsızlık ilkesine vurgu yapılmıştır. Tam bağımsızlıktan kastı ne arkadaşlar? Manda ve himayenin kabul edilememesi. Tamam. O zaman B var. Ne yapalım? B şıkkı gitsin. Yönetim sisteminin değiştirileceğine işaret verilmiştir. Ne diyor arkadaşlar? Milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli iradeyi hakim kılmak esastır. Normalde Osmanlı'da ne vardı? Padişahlık vardı. Milli irade neydi? Halkın kendi kendini yönetmesiydi. O zaman burada ne olacak? C şıkkı olacak. Osmanlı hükümetinin denetlenmesi ne diyor? Hükümet işlerinin meclis tarafından kontrol edilmesi gerekir. Yani kimi kontrol edecek? İstanbul hükümetini kontrol edecek. Şunu da yazalım. Bu da D olacak arkadaşlar. Hangisine ulaşamayacağız biz? Adana'ya ulaşamayacağız arkadaşlar. Çünkü burada milli mücadelenin gerekçesiyle ilgili bir bilgi var mı? Yok. Mesela şunu demiş mi? Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Yok. Sadece neyden bahsetmiş burada? Toprak bütünlüğünden bahsetmiş. Yani bölgesel değil de tüm vatanın savunulması gerektiğinden bahsetmiş. O zaman ne yokmuş arkadaşlar? Adana yokmuş. Beşinci sorumuzun cevabı da bu. İlerliyoruz. Bu sözlerden Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Kurtuluşa olan inancı tamdır. Ordunun ihtiyaçlarını gidermek istemiştir. Vatanın kurtuluşu için sorumluluk almıştır. Halka ve milletvekillerine güven vererek endişeleri gidermek istemiştir. <clears throat> Mustafa Kemal mecliste başkomutanlık yetkisinin Kendisine verilmesi üzerine şu sözleri söylemiştir. Ulusumuzu esir etmek isteyen düşmanları ne olursa olsa yeneceğimize olan iman ve güvenim bir dakika olsun sarsılmamıştır. Bu dakikada bu tam inancımı yüce kurulunuza karşı, bütün millete karşı ve bütün dünyaya karşı ilan ederim. Gelelim bakalım şimdi çıkartalım. Kurtuluşa olan inancı tam mı arkadaşlar? Evet. Ordunun ihtiyaçları giderilmek istenmiştir. Bir dursun bu. Vatanın kurtuluşu için sorumluluk almış. Ne yapmış? Başkomutan olmuş. Bütün yetkileri kendisine devredilmiş devletin. Halka ve millet vekillerine güven vererek endişelerini gidermek istemiştir. Ne diyor? Bütün millete karşı, meclise karşı söz veriyor. O zaman ne olacak? Bursa şıkkı olacak arkadaşlar. Ordunun ihtiyaçlarını giderilmek istendiğine dair bir bilgimiz var mı? Hayır. Mesela burada tekalifin milli emirlerinden bahsetseydi Bursa'yı söyleyebilir. Cevabım 6 Bursa. Yedinci soru. Sakarya Meydan Muharebesi günlerinde halk namazgah tepesinde ordunun başarısı için dua ediyor. Dua eden kim? Halk. Namazgah tepesinde ordunun başarısı için dua ediyor. Buna göre Sakarya Meydan Muharebesi için Türk tarihinin önemli savaşlarından biri oldu. Türk halkının büyük bir özveri gösterdiği, milletimizin bütün fertlerinin savaşa katıldı. Arkadaşlar halkın bütün kesimleri, bakın sarıklılar bile var, çocuklar bile var. Değil mi? Şurada çocuklar var mesela. Bu neyi gösterir arkadaşlar? Bu savaşın Türk milleti için çok önemli olduğunu gösterir. Çünkü bu Kurtuluş Savaşı'nın artık son savunma savaşıydı. Türk halkının büyük bir özveri gösterdiği, savaş içerisinde yer almışlar mı arkadaşlar? Manevi olarak da olsa yer almışlar. Yani büyük bir özveri, fedakarlık göstermişler. Çocuğundan yaşlısına kadar, orta yaşlısına kadar, çocuk, genç, yaşlı, herkes bu savaşa katılmış mı bu alanda? He. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? 7 Denizli olacak. 7 Denizli olacak. Devam ediyoruz. 8. soru.
Buna göre milli cemiyetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Milli cemiyetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Milli cemiyetlerin ortak özelliklerinden bazıları şunlardır. Bölgesel nitelikli olarak kurulurlar. Yani hepsinin amacı neydi? Kendi bölgesini kurtarmaktı. Mesela Trabzon Muhafaza-i Hukuk Cemiyeti'nin amacı neydi? Doğu Karadeniz bölgesini Rum işgalinden kurtulmaktı. Reddi İlhak'ın amacı neydi? İzmir'in Yunanlar tarafından işgalini önlemekti. O zaman bölgesel nitelikte oldukları doğru. Bulundukları yöreleri savunmak amacıyla kuruldular. Evet. İşgallere karşı milli bilincin oluşmasını sağladılar. Evet. Kuvayi Milliye Birliklerinin kurulmasına öncülük ettiler. Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti altında birleştirildiler. Arkadaşlar, ulaşılamaz diyor. Bağımsızlık duygusunun bir sonucu olarak kurulduklarını söyleyebilir miyiz? Evet. Ne oldu? Ülke işgal altında, herkes ne yapacak? Bulunduğu bölgeyi, yöreyi savunacak. A var. B'ye bakalım. Azınlık cemiyetlerine ve işgalci güçlere karşı mücadele etmişlerdir. Zaten milli bilinç ve Kuvayi Milliye'nin amacı ne? Düşman işgalini önlemek. Bu da var. Saltanat ve halifelik makamlarının devamını savunmuşlardır. Arkadaşlar bu soru yanlış, haberiniz olsun. Tamam mı? Çünkü iki tane yanlış cevap var. Saltanat ve halifelik makamlarının devamını savunmuşlar. Bununla ilgili bir bilgi var mı? Hayır. O zaman bu gitti. Genellikle basın yayın yolu. Basın yayın yoluyla mücadele eden sadece kimdi? Milli Kongre Cemiyeti'ydi. O zaman bu da olmaması lazım. Soru hatalı. Belki yazarken savunmamışlardır yazmak istemiş olabilirler. Eğer savunmamışlardır dediğimizi düşünürsek arkadaşlar, o zaman cevap ne olacak? Ceyhan olacak. Denizli olacak. Biz burayı şöyle kabul edelim. Soruyu değiştirelim. Savunmamışlardır diyelim. O zaman ne olacak? Sorumuz doğru olacak.
O zaman eğer böyle düzeltirsek arkadaşlar cevabımız Denizli oluyor. 9. soru. İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'nın aşağıda yer alan maddelerinden hangisiyle Osmanlı Devleti'nin işgaline hukuki zemin hazırlamayı amaçlamıştır? Hatırlarsanız bir 7. madde mevzu vardı. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum olursa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecekler. Bu kaçıncı maddeydi arkadaşlar? 7. maddeydi değil mi? Amaç neydi? Bölgeleri işgal edip Wilson ilkelerine uygun bir hukuki zemin oluşturmakta. O zaman cevap ne olacak? Adana olacak arkadaşlar. 9 Adana. <clears throat> 10. soru. Mustafa Kemal 2. İnönü Zaferi'nden sonra İsmet Paşa'ya çektiği tebrik telgrafında, bunu aynen derste bu şekilde söylemiştim önemli olduğunu. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihinde yendiniz demiştir. Makus ne demekti? Kötüye giden talihi demek. Şunu şöyle alalım makasa. Makus, kötüye giden kaderi ya da kötü kaderi. Mustafa Kemal bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini anlatmak istemiştir? Sadece düşmanı değil, düşmana destek veren unsurları da yendiğimizi. Kaderle ilgisi var mı? Yok. O zaman ne olacak? Denizli gidecek. Ordu ile millet arasında dayanışmanın bir örneği olarak düşmanı yendiğimizi, milleti görünce milli beraberlik aklımıza gelmesin. Bu da gitti. Ordumuzun eşsiz fedakarlığı ile savaşı kazanıp düşmanı yenilgiye uğrattığımızı, bu da değil. Yenilgilere son vererek ilk defa kazanmaya başladığımızı, kötü şansımızı yendiğimizi. İkinci İnönü Zaferi neydi arkadaşlar? Bizim zaferlerimizden biriydi. O zaman cevap ne? Adana olacak.
10 Adana. Kötüye giden kaderi demektir. Milletin makus tali. Gençler 5 dakika hemen ara verelim. Yayın düşmesin. Dakikada aralıyor. Bunu bitirip yine ödev verdiğim o ikinci denemeyi çözeceğim. Sadece 5 dakika. Tamam mı? O da şu 40 dakika dolup da bir daha yarıda kalmasın diye. Tamam mı? Duyuyorsunuz beni.
Evet hocam.
5 dakika sonra yeni şifre geliyor gençler.